Herkese merhaba arkadaşlar, çünkü çok mutluyum çünkü Argecik'te artık bir stüdyomuz var ve bu durum gerçekten çok önemli benim için. İlk stüdyom ve size hemen tanıtmak istiyorum. Şimdi ilk olarak arkadaşlar burada oturacağız ve kargo açılımları, kısa videolar falan burada çekeceğiz yani çekersek eğer. Işıklandırma sistemimiz, ses sistemlerimiz, kameramız ve tabi sıcak havalar için önlemimiz de var. Şimdi arkadaşlar şu plaketi gördüğünüz üzere kimlerin oyun işaretinden 3 kişi yaptı bunu arkadaşlar. Kim yaptı tabi arkadaşlar? Siz düşünün bakalım. Düşünün, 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 düşünün. Söyleyeyim mi? <sighs> Kocalarımız. Evet. Onlar yaptı. Hiç durmadılar, oynadılar. Dedim hadi kafanızı kaldırın, yemek yiyin dedim. Yemediler. Ben de internetin fişini çektim. Ama sonra 2 gün sonra plaket gelince anladım. Daha oynamayacaklar. Herhalde bunun için çabalıyorlardı. Daha bayağıdır girmiyorlar ya. Mutluyum o yüzden. Neyse. Burası böyle. İstiyorsak büyük bir video çekeceksek bu masayı kaldırıyoruz. Yani sandalyelerle beraber. Ve çok güzel oluyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere ışıklandırmalarımı hemen açıyorum. Çok büyük ışıklandırmalarım var. Şimdi bunlar benim işime nerede işe yarayacak derseniz, bazen renkli fotoğraf çekilmem gerekebilir. Bazen loş bir ışıkta çekmem gerekir. Ve burada çekemem. Peki bu neden burada derseniz, arkadaşlar mutfak yapacak yer alanımız yoktu. Burayı da pek kullanmayacağımız için buraya koymaya karar verdik. Zaten yakında büyük bir stüdyo taşınırsak ben zaten bir mutfak yaptıracağım zaten. Burası böyle. Burayı bayağı çok en beğendiğim bölüm benim burası bu arada. Toplantı bölümü zaten en güzeli ama en en güzeli o. Ama ben buranın sadeliğiyle yani şeyini çok beğeniyorum, yani noşluğunu. Aslında şu olması daha güzel oluyor ama yani aç mı kalalım, neyse. Burası böyle. Burası toplantı odamız. Evet, Arya'nın yerine oturdum ama neyse. Şunları kapatayım. <laughs> Tabii sistemler şey yapınca böyle oluyor. Hı. Arkadaşlar bunların hepsi birbirine bağlı, tablete bağlı. Bu yüzden ne yaparsam yapayım hepsi aynı şeyi yapıyor.
Gördüğünüz üzere burada yedek kameralarımız, yeni kameralarımız. Adını unuttum. He. Pi. Tito. Aa. Neyse siz anladınız ama şunlar. Tripod. Heh, tripodlarımız. Ses şeylerimiz ikişer tane çünkü yani şarjları bitebilir. Bazen çok hızlı bitebilirler. Neden biliyoruz? Belki video anında bitecekler. O yüzden yedek aldık. Ve burada bir kulaklığımız var. İki tane. Bunlar da bizim toplantılarda biri bize görüşmek isterse buradan konuşuyoruz. Hepimiz duyuyoruz tabii bunu. Burada toplantıları yapıyoruz. Burada istediğimiz zaman yemek yiyip çay kahve içebiliyoruz. Tabii. Burası böyle. Son olarak da lavabomuz var. Lavabomuz böyle. Burada çöp kovamız. Burada paspasımız var. Her an bir yere bir şey dökülürse, lazım olursa diye. Bir havlumuz var. Eğer birimizin üstü ıslanırsa kurulamak için ya da çok lazım olursa. Burada el sabunumuz. Elimizi yıkamak için tabii ki de var. Lavabo ve aynamız var. Evet, bu kadar da. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Çok hızlı bitti. Neden bilmiyorum. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Uzun zamandır video atamadığım için bu arada çok özür dilerim.